Toksik anne baba ilişkilerini derinlemesine konuşacağımız önemli bir video ile karşınızdayım. Biliyorum, belki de bazılarınız için çok kişisel, duygusal ve hatta acı verici bir konu olabilir. Ama inanın bu konuyu anlamak iyileşme yolunda atılan ilk adım. Şimdi sizlerle adım adım, sözcük sözcük bu konuyu ele alacağım. Hadi başlayalım. Öncelikle toksik ebeveyn ne demek? Toksik ebeveyn çocuğun duygusal ve psikolojik ihtiyaçlarını aslında hiçe sayan, sürekli eleştiren, kontrolcü, manipülatif, çocuğuna şans tanımayan, onun bir şey beceremeyeceğini düşündüren ona ebeveynlerden bahsediyoruz. Yani aslında çocuğun gelişimi ve kendini keşfetmesi için sağlıklı ortam sağlaması gereken biz ebeveynler belki de farkında olmadan iyi bir şey yaptığımızı zannederek tam tersine çocuğun özgüvenini ve benlik saygısını zedeleyici tutumlar sergiliyoruz. Mesela sürekli sen hep yanlış yapıyorsun demek, çocuğa sürekli olarak yetersiz olduğunu hissettirmek, onu sürekli eleştirmek, onun kendi potansiyelini görmesini engellemek bu davranışlardan bazıları. Burada önemli olan nokta şu: bu davranışların çoğu zaman kasıtlı olmaktan ziyade ebeveynin kendi sorunları, yani bizim kendi sorunlarımız, travmalarımız ya da farkında olmadan geliştirdiğimiz bazı tutumlar oluyor olabilir. Şimdi gelin bu toksik davranışların biraz da çeşitlerine bakalım. Narsist ebeveyn. Genellikle bu ebeveynler her şeyin kendi etrafında döndüğünü düşünür. Kendi ihtiyaçlarını, isteklerini, duygularını ön planda tutar. Çocuklarının hislerini, düşüncelerini ya da beklentilerini göz ardı ederler. Mesela bir çocuk annesine ya da babasına ben de konuşmak istiyorum, fikrimi söylemek istiyorum dediğinde bu sözlerini sanki anlamsız görüp hemen geçiştirebilirler. Ve böyle bir ortamda çocuk kendini değersiz hisseder. Aşırı kontrolcü ebeveyn tipleri. Bu ebeveyn çocuğun hayatının her alanını kontrol etmek ister. Aslında hepimiz aşırı kontrolcü gibiyiz. Hangi kıyafeti giyeceğine, hangi arkadaşları edineceğine, hatta ne zaman eve döneceğine kadar her şeyi belirlemeye çalışırlar. Ben de dahil hemen hemen bütün ebeveynlerde aşırı kontrolcülük var. Düşünsenize, çocuğun yemek istediği yemek, yatmak istediği saat, ödevini yapıp yapmaması, üstüne yelek giyip giymemesi, ayağında çorap tutup tutmaması gibi Şu oyuncakla oyna, bu puzzle'ı aldım sana gibi bütün kararlarına müdahale ediyoruz. Bu durum çocuğun kendi kararlarını verme yeteneğini muhtemelen köreltebilir. Kendi hayatı üzerinde söz sahibi olamamak ilerleyen yaşlarda özgüven eksikliğine ve bağımsızlık sorunlarına yol açabilir. Ben kendi aşırı kontrolcü ebeveynlik durumumu şöyle çözmeye çalışıyorum. 10 yaşındaki çocuğumun sırt çantasını kendi taşıması gerektiğini söylüyorum. Çantasını kendi hazırlaması gerektiğini söylüyorum. Ve eğer ki kitaplarından veya defterlerinden birisi eksik okula giderse bu sorumluluğu alması gerektiğini söylüyorum. Dolayısıyla orada yaşayacağı bir problem kendi sorumluluk alanı içinde olduğu için kararlarını daha rahat vermesini sağlıyor olabiliyorum. Ebeveyninize en son ne zaman seni seviyorum dediniz? Ya da ebeveyninizin size en son ne zaman seni seviyorum dediğini duydunuz? Duygusal ulaşılması zor ebeveyn tiplerinden bahsedelim. Bu ebeveynlerle aranızda sürekli mesafe olur. Sevgi ve ilgi göstermek konusunda ya hep eksik kalır ya da sürekli duygusal soğukluk sergilerler. Açıkçası benim son zamanlarda sıklıkla duyduğum ebeveyn tipi bu. Genellikle biz yetişkinler ben sevgisiz büyüdüm, ben babam tarafından sevilmedim, annem beni sevgisiz büyüttü gibi cümleleri çok kullanıyoruz. Yaptığım bütün terapi çalışmalarında, danışmanlık çalışmalarında gördüğüm bir gerçeklik var. Ben çocukluğumda çok fazla sevgi görmedim. Peki biz ne kadar sevgi veriyoruz? Çocuk ne zaman sevgi alacağını bilmez kelebekler. Ve bu belirsizlik onun duygusal gelişimini çok olumsuz etkiler. Bir çocuk sürekli ben yeterince sevilmiyorum diye düşünebilir. Onun sevgi ihtiyacını tespit etmek ve ona o sevgi ihtiyacını karşılamak bizim görevimiz. Sınır koyacağım ve disiplin sağlayacağım diye koyduğumuz duvarlar karşımıza çok büyük yetişkinlik hikayeleri olarak çıkabilir. Çocuklarımızla aramızdaki o duvarları kaldırmanızı öneririm. Suçluluk ve manipülasyon yöntemleri kullanan sevgili ebeveynler. Evet, bazı ebeveynler kendilerini sürekli fedakar gibi gösterirken aslında çocuklarını suçluluk duygusuna sürükleyebilirler. Gerçekten bunu hepimiz zamanında yaşadık ve hala da çocuklarımıza yapıyoruz. Nasıl mı? Basit hikayelerle. Ama sen beni üzüyorsun. Ama ben çok üzülürüm. Ama sen yemeğini yemezsen ben kırılırım. Sevgili kelebekler, bu durum çocukta ne yaratıyor biliyor musunuz? Ben annemi üzüyorum ve kırıyorum. Yemeğimi yemezsem şöyle böyle. Ya da Aksine sırf seni kırmak için bir gün senin söylediğin hiçbir şeyi yapmamayı tercih edebilir. Özellikle ergenlik döneminde. Mesela sen olmasaydın ben ne yapardım gibi sözler. Çocuğun zihninde bakın bizim hiç farkında olmadığımız ama çocuğun zihninde derin yaralar açabilecek sözlerdir. Bu tür manipülasyonlar çocuğun sürekli olarak kendini sorumsuz hissetmesine ve hatalı olduğunu inanmasına neden olur. Sen olmasaydın ben ne yapardım? Peki bu davranışların çocuklar üzerinde ne gibi etkileri oluyor? Öncelikle böyle bir ortamda yetişen çocuklar genellikle özgüven eksikliği yaşıyorlar. Kendilerini sürekli eleştiriyle karşılıyorlar ve ben yeterince iyi değilim düşüncesi zihninde yer ediyor. Bu durum ilerleyen yaşlarda sağlıklı ilişkiler kurmayı çok zorlaştırıyor. Çocuklar duygusal bağ kurmakta zorluk çekebilir ya da aşırı bağımlı hale gelebilir ya da tam tersine duygusal mesafe koyarak ilişkilerinden uzaklaşabilirler. Ve ayrıca bu tür ilişkiler çocuklarda kaygı, depresyon ve hatta travma sonrası stres bozukluğu gibi durumlara yol açabiliyor. Kendilerini sürekli suçlu hissetmek duygusal olarak yıpranmalarına neden oluyor. İlerleyen yıllarda iş hayatında ve sosyal ilişkilerde de bu olumsuz etkiler kendini gösteriyor. Eğer çocuğunda kaygı varsa, eğer çocuğunda hafif depresif tepkiler varsa, durup dururken öfkelenmeler, öfke patlamaları, bir ortama girmek istememek, bir durumdan kaçınmak, okula gitmekten kaçınmak gibi bir durum varsa sevgili ebeveynler, lütfen kendinizi toksik ebeveyn olup olmadığınıza bakın. Acaba ben neyi nerede yanlış yapıyorum diyerek kendinizi check edin. Şimdi gelelim en önemli kısma. Bu durumdan nasıl kurtulabiliriz? Nasıl iyileşebiliriz? Bizler toksik ebeveyn tarafından yetiştirilmiş olabiliriz. Ya da bizim çocuklarımız bizim toksikliğimizle yetişmiş olabilir. Bundan nasıl kurtulabiliriz? Eğer sen toksik bir ebeveyn tarafından yetiştirildiysen ilk adım bu durumun farkına varacaksın. Bu durum benim hatam değil, onların sorunu diyeceksin. Bu farkındalıkla bu karar bana ait değil. Bu yaşadığım durum bana ait değil. Bunlar anneme ait, babama ait fikirler. Bana ait değil diyerek o fikri, o inanç kalıbını, o kendine yerleştirdiğin durumu serbest bırakman gerekiyor. Peki sen toksik ebeveynsen ne yapmalısın? Derhal ve net kendini fark et ve buna bir son ver. Çünkü çocuğun ileride bir yetişkin olacak ve bunlarla baş etmeye çalışacak. Evet, sınırlar koymak. Bu söyleyeceğim şey toksik bir ebeveyn tarafından büyütülmüş bireylere ve bu videoyu izleyen yetişkin çocuklara. Kendinize net sınırlar çizin. Hangi davranışların kabul edilebilir, hangilerin kabul edilemez olduğunu belirleyin. Eğer ebeveyninizin toksikliğine, manipülasyonuna okey dediyseniz muhtemelen hayatınızdaki diğer insanlarınkileri okey diyeceksiniz. Bu sınırlar hem kendinizi korumanıza yardımcı olur hem de karşınızdakilere benim de duygularım var mesajını verir. Kendi değerini bil ve sevgiyle kabul et. Unutma, toksik ebeveynlik sizin değerinizi belirlemez. Kendi potansiyelinize inanın. Yeteneklerinizi keşfedin. Kendinize olan sevginiz dışarıdan gelen eleştirilerle başa çıkmanızda en büyük destekçiniz olacaktır. Eğer durum çok derinlerdeyse bir terapist ya da bir psikolojik danışmandan yardım almanı yararlı görürüm. Bu profesyoneller size duygusal yükünüzü hafifletme, kendinizi yeniden inşa etme ve kendinizi keşfetme konusunda yardımcı olurlar. Duygularınızı ifade etmek, hissettiklerinizi açıkça dile getirmek hem sizin hem de karşınızdakinin daha sağlıklı iletişim kurmasına yardımcı olacak. Lütfen bu süreçte empati kurmayı, karşı tarafın da duygularını anlamayı öğrenin. Sevgili kelebeğim, kendine zaman tanımak ve sabırlı olmak çok önemli. İyileşme bir anda gerçekleşmeyecek. Her adımda kendine zaman tanıyarak küçük başarıları kutla. Unutma, duygusal yaralar zamanla iyileşir ancak sabır ve sürekli çaba gerektirir. Şimdi bu uzun ve detaylı konuşmamızın sonuna geldik. Özetle söylemem gerekirse toksik ebeveynlik çocukların yaşamlarında derin izler bırakıyor. Özgüven, duygusal sağlık, kişisel gelişim üzerine hakikaten olumsuz etkiler yapıyor. Ancak bu durumun farkına varıp sağlıklı sınırlar koyarak, kendini sevgiyle kabul ederek, gerekirse profesyonel destek alarak bu olumsuz döngüyü kırabiliriz. Eğer kendimizin bir toksik ebeveyn olduğumuzu düşünüyorsak yine sağlıklı profesyonel destekler alarak, kendimizi fark ederek ve bu alışkanlığımızdan vazgeçerek çocuğumuzun hayatına umut olabiliriz. Bu videoda anlattıklarım umarım bir nebze olsun hayatınıza ışık tutar. Lütfen videoyu beğendiyseniz yorumlarda bize iletin. Sorularınız çok önemli yeni içerikler geliştirmemiz için. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.